Aynen öyle.
Yemek saati geldi abi.
He?
Yemek saati geldi böyle.
Aynen öyle. <laughs> Kamerayı çekiyorum.
Bütün
Çek abi çek.
Hatıralar.
Çek abi.
<laughs> Aynen. Bu geceyi unutulmaz hale getirelim.
Çek abi çek.
Ergin abi.
Çek. Dinçer abi.
Evet. Dinçer abi.
Kameraya çekiyormuş.
Tamam.
Evet. <laughs> Ölümsüz hale getirelim.
Benim telefonla şey yaptı, ekran açılmıyor.
Yüksel. Illuminati. <laughs> Illuminati.
<laughs> Dinçer abi.
Yapalım mı? <laughs> Evet.
Aynen.
Sen Illuminati ile ilgili bir şey vardı. Gelibolu tarafından çekilmiş video, biliyor musun onu?
Yok, bilmiyorum.
Bak tam masada şimdi sen çek beni.
Çekiyorum.
Arkadaşlar Illuminati diye bir şey varmış.
Evet.
Sembolü de böylemiş.
Evet.
İki tane bacak arasından göz çıkıyormuş. Tamam mı?
Dur onu da alalım. <laughs> Evet.
Illuminati iki tane bacak arasından göz çıkıyor.
Evet.
Sahibi de Rockefeller'mış. İbne rakıya bile adını vermiş. <laughs> Yayınlama bunu ha. <laughs> Kapalı kalsın bu.
Evet, çok
Şey ne derler ona? Dar alan. <laughs>
dar alan.
Koy Feyse.
Koyun Feyzi.
Koyma, rezil oluruz abi, yapma.
Koy abi koy.
<laughs> Koyun.
Yok abi.
Koy abi.
Bak elim, elimde sigara. Adam sigara içmeyen adamım elimde sigara. Illuminati, Rockefeller.
Tamam.
Allah, bu dağıtmış derler. <laughs>
Tabii tufaya gelirsin valla. Suç üstüne suç.
Bacaklar nasıl? Vallahi hanım görmesin. Tamam der ya. Ben bıraktım seni, ziyan oldun oralarda. <laughs> Yeter.
Yeter mi?
Yeter. <laughs> Yeter abi ya. Ya.